İnekli bir günden merhaba arkadaşlar. Ben İnek Kutusu. Arkadaşlar daha yeni gaz yaptım. Güzelce video çekiyordum. Bir yana gidememeye başladım. Delirdi. Bug'a girdi. Yani gaz da yaptım. Gücüm 480'de 608 oldu. İnşallah bu sefer aynısı olmaz. Ne oluyor gene? Bakın arkadaşlar. Şuradaki inekteki benim omzuma geliyor. Yani inektekini bayağı geçtim. Telefon sığırı sıcak arkadaşlar şu an. Daha yeni çektiğim için. Ondan kasıyor. Kasmasa keşke. Kassın sığır. Şunların hepsini çekebiliyorum arkadaşlar artık. Yani kayıt boşa gitti şu anda. İkisini birleştirebilirsem birleştiririm de. Birleştirmem yani. Ne oluyor ya? Kendi kendine bir şeyler oluyor gene. Arkadaşlar bir daha videoya başlamadan önce telefonu buzdolabına koyacağım. Orada böyle bir soğuyacak iyice. Buz gibi olacak. Hatta buzluğa koyacağım. Buz gibi olacak. Isınana kadar da video biter herhalde. O zaman kasmaz. Arkadaşlar şu tarafa da geçebiliyorum artık. Hatta belki de onun öbür tarafına da geçerim. Onu denemedim. Onu da deneyeyim. Sen gel şöyle. Şuradan gideyim ben. Şuradan da geçerim inşallah. Orada gaz yaparız yani. Bunu tutamıyorum bile. Ha, tutabiliyorum. Çekemem de büyük ihtimal. Evet arkadaşlar çekemiyorum. Sağ sol falan yapayım. Yok. Çekemem. Ama buradan da bir pet alırım. Kaç bin enerjiymiş buranınki. 10 binmiş. Çok az. İki tane aldım. Takayım şunlara. Gene satmayın da.
Arkadaşlar ne kadar zor hale geldi bu gaz yapmak ya. Şunu bir gazıklayak. Kim bu? Tamam gazıklayayım ben seni. Al bunu. Başka bir şey vermem al. Onu alacaksan al. Hayır hayır. Daha çok şey vereceksin. Yetmez. Yetmez. Hayır. O zaman bir dakika. Şöyle şöyle yapsam belki başka bir şeyler verir. Ya bir git ya. Sığır mısın nesin sen ya. Gelmiş bana ördek veriyor. Arkadaşlar bu sefer bayağı bir kas alırım. Enerji kasalım demişsin. Yaparız kas. Ama inanılmaz yavaş yaparız yani. Oo, ne oluyor? Gayet işte arkadaşlar. 173 bin enerjim oldu. Kasma sığır telefonu kasma. Gene kendi kendine gidiyor. Sanki bir telefonu ele geçirmiş götürüyor arkadaşlar. Böyle oluyor. Arkadaşlar anladım. Bunun yerle alakası yok. Bunun petle alakası var. Ne kadar yüksek vermesini. Tek yapıştı. Çünkü petler almadan önce daha yavaş veriyordu. Burada yaparken. Şimdi 4-4 veriyor. Hatta bazen 5 oluyor. Bazen 4, bazen 5 veriyor. 770 oldu. 800'e gelsin de öyle bitsin. Bari enerji 800'e geldi. Baharatlı güçsüzüm arkadaşlar. Tamam. Tırt ses de gelmeye başladı artık. Tırt tırt eriyor. Öbür tarafa mı geçsem bir deney. Şu an kendi kendine hareket ediyor. Hı. Arkadaşlar bir daha buzluğa koyacağım. Öbür videoda kasmaz. Öbür video yine bu oyun bulacağım arkadaşlar. Öbür videoyu onunla çekeceğim, o oyunla. Tamam bu kadar yeter. Eşya aldım. Zaten gücüm ne? 825. Anca çekiyor burayı. Hatta bir tanesini yok edeyim. Biraz hızlansın.
Yok arkadaşlar, o da 73 bin mi ne veriyordu öbür tarafta. Burada daha ya 1K içinde. Olmaz yani. Burada çok yavaş gidiyor. Orada hızlı gidiyor. Ben de buraya geçmem. Gene kendi kendine gidiyor. Arkadaşlar artık buranın içinden geçebiliyorum. Al şunları, al, al, al. Burada da eşeği alması uzun sürüyor ama. Orada hemen alıveriyor. Patatesleri de aldım. Çok rahat çekiyorum arkadaşlar şu anda. Böyle bir tane daha çekeyim ben burayı. Bir daha götüreyim. Bir daha gaz yaparım ben. Sonra öbür tarafa geçerim artık. Bir anda hızlandı arkadaşlar gelişmemiz. Ne oluyor? İnek tek acaba nereme geliyor? Buna da bir bakarız. Bir tane daha kas yaptıktan sonra. Niye yavaşladı? Daha yeni ne güzel çekiyordum. Neyse arkadaşlar, şurada bir daha kas yapayım. Niye buraya geliyorum? Alışmışsın ya. Buraya gelmeme gerek yok aslında. Bakın arkadaşlar, bir anda kasması gitti telefonun ya. Arkadaşlar 900 güce doğru gidiyoruz. Hatta 900 güç olduk. Büyük zayıflamayım arkadaşlar. Kasmaya başladı. Mega zayıflama oldu. Ya buradayken de kasmıyordu ne güzel ya. Buradayken de kasıyor. Tabii için telefon ondan olabilir. Bak bak, bir anda gitti kasması ya. Ve 1K olduk arkadaşlar. Ha gene kasıyor. Bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir telefon? Bir inek tekine bakak arkadaşlar. Nereme geliyor acaba?
İnektekini bayağı, bayağı geçtim yani. Arkadaşlar Shrek 5 çıktığı için buraya Shrek 5'i getirmişler, Shrek şeyi. Buradan hatta ben bu oyuna bakayım. Buradan başka oyuna gidiyor arkadaşlar. Oyun güzelse o oyunu çekeyim ben. Yani. O inek tekini katlamışım. Bir anda hızlı hızlı gelişmeye başladım arkadaşlar. Kendi kendine gidiyor şu an. Ben bir şey yapmıyorum. Tamam, bana verdi şu anda. Nasıl bir telefon işte arkadaşlar. Böyle bir telefon benim telefonum. Alev atan. Sıcaklamazsa çok güzel. Ama sıcaklayınca bayağı kötüleşiyor. Alev atıyor telefon ya. Şu an elim yanıyor. O kadar sıcak. Nasıl bir işlemci koydularsa ne kadar çok ısınıyor. Bunu çekiyor biliyor mu? Çekiyor. Artık buradayız. Kaç verecek acaba? 118 bin verdi. Şimdi karışacak şimdi. Bıktım karışmasından da şeyinden de. Neyse arkadaşlar, ben videoyu artık kapatayım çünkü şu anda büyük ihtimal Emir geldi. Şimdi kapıya vurur. Bisikletin sesi geldi çünkü. Kapatayım da çekerdim de. Kapatayım. Emir geldiği için. Şunu çekeyim, kapatayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sığırda kalın. Bay bay.